Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size on birinci sınıf Milli Eğitim Bakanlığı on birinci sınıf Matematik ders kitabının sayfa yüz on sekizdeki ölçme ve değerlendirme sorularını çözeceğim. Hemen başlayalım. Aşağıda verilen cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun ifadelerle doldurunuz diyor sorumuz. Birinci soruda analitik düzlemde yatay eksene, yatay eksene nokta nokta denir. X ekseni denir. X ekseni, yatay eksenimiz X ekseniydi. Şurada analitik düzlemi gösterecek olursak bu eksen X ekseni, bu eksen de Y ekseni. Bir doğrunun X ekseniyle pozitif yönde yaptığı açıya doğrunun eğim açısı denir. Eğim açısı denir diyoruz. Y eksenine, Y eksenine nokta nokta doğruların eğimleri tanımsızdır. Y eksenine paralel doğruların, Y eksenine paralel çizilen doğruların eğimleri tanımsızdır. Yani Y eksenine şöyle bir doğru çizdiğimizde mesela Y eksenine paralel bu doğrunun eğimi tanımsızdır. Çünkü buradaki açı X ekseniyle yaptığı açı doksan derece olduğu için doksan derecenin tanjantı tanımsız olduğundan bu doğruların eğimleri tanımsızdır deriz. Paralel iki doğrunun eğimleri eşit olur diyoruz. Paralel iki doğrunun eğimleri eşit olur. İki bileşeni de negatif olan noktalar analitik düzlemin üçüncü bölgesindedir diyoruz. Üçüncü bölgesinde yer alır. Şimdi analitik düzlemi şurada gösterecek olursak burası birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge olarak birinci bölgede x de artı, y de artı. İkinci bölgede, ikinci bölgede x eksi y artı. Üçüncü bölgede hem x hem y eksi olduğu için iki bileşende negatif olan noktalar analitik düzlemin üçüncü bölgesinde yer alır diyoruz. Dördüncü bölgede de x artı y eksi, x pozitif y negatif. Yani üçüncü bölgede her ikisi de negatiftir diyoruz. Altıncı soruyla devam edelim. Aşağıda verilen numaralanmış ifadeleri harf ile verilen ifadelerle eşleştiriniz diyor. Eşleştirme yapacağız. A ve B sıfırdan farklı olmak üzere eksenleri A sıfır ve sıfır B noktalarında kesen doğrunun denklemi e, nokta hangisidir diye burayı işaretleyeceğiz. Bu e, seçenekleri buraya yerleştireceğiz hangisi olduğuna göre. Şimdi e, burada A sıfır noktası x eksenini A noktasında kesiyor. Y'si sıfır. Burada da Y eksenini B noktasında kesiyor. X'i sıfır. E, bu X eksenini A noktasında kesiyorsa biz diyoruz ki X'i A'da kesiyorsa X bölü A, Y eksenini B'de kesiyorsa Y bölü B eşittir bir denklemiyle bu doğrunun denklemini buluyoruz. Onun için buna Ç seçeneği deriz.
A noktası A ve B noktasının orijine uzaklığı, A ve B noktasının orijine uzaklığı. Şimdi e, orijin sıfır sıfır noktasıydı. Yani sıfır sıfıra A noktası A ve B e, koordinatlarından oluşuyor. sıfır sıfıra olan uzaklık. Biz bunu A sıfır diye yazacak olursak A sıfır uzaklığını e, karekök içerisinde, karekök içerisinde A eksi sıfırın karesi A karedir. B eksi sıfırın karesi de B karedir diyoruz. A kare. Bu ikisinin toplamı A eksi sıfırın karesi B eksi sıfırın karesi şeklinde yazıyoruz. Öyleyse e, A kare karekök içerisinde A kare artı B kare, bu da C seçeneğinde görülmekte. X eşittir Y doğrusunun eğimi. X eşittir A doğrusunun eğimi. X eşittir A doğrusunun eğimi. Şöyle düşünelim. Şurada bir analitik düzlemde X eşittir A doğrusu çizecek olursak. Şu A doğrusu olsun. X eşittir A doğrusu. A noktasından geçen şu nokta A noktası. A noktasından geçen. Dikkat ederseniz Y'ye paralel bir doğru çizdik. Ee, biraz önce yukarıda birinci e, bir önceki soruda da görmüştük. Y eksenine paralel doğrunun eğimleri tanımsızdır demiştik. Zaten e, x ekseniyle yaptığı açı doksan derece olduğunu görüyoruz. doksan derecenin tanjantı tanımsız olduğundan x eşittir A doğrusu da y eksenine paralel bir doğru olduğu için bu da e, tanımsızdır. Yani burada A seçeneğini görmekteyiz sekizinci soru için. Y eşittir B doğrusunun eğimi. E, burada da Y eşittir B yine aynı şekilde şurada bir, bir analitik düzlem daha oluşturalım. Y eşittir B doğrusuna bakalım. Y eşittir B doğrusu da şu B noktası olsun. Mesela şurada bir B noktası alalım. Bu Y eşittir B doğrusu. E, Y eşittir B doğrusu da x eksenine paralel. X ekseniyle yaptığı açı sıfır derece. sıfır derecenin e, tanjantı e, sıfırdır. Y eşittir B de sıfırdır. Yani B seçeneğinde görmekteyiz. Y eşittir B doğrusunun eğimi de e, sıfırdır deriz. Yani B seçeneğiyle eşleştiririz. onuncu soruda iki y eksi üç x artı bir eşittir sıfır doğrusunun eğimi bu soruluyor bize. E, biz iki y eksi üç x artı biri e, iki y'yi bir yalnız bırakalım önce. Eksi üç x artı biri eşitliğin sağ tarafına üç x eksi bir diye geçiririz. Y'yi yalnız bıraktığımızda y eşittir. E, ikiyi bölü olarak geçiriyoruz. üç bölü iki x eksi bir bölü iki. E, biz y eşittir ax artı b şeklindeki e, bir doğrunun eğimini x'in önündeki e, çarpan kat, e, kat sayısı, x'in kat sayısı olarak alıyorduk. Yani bu üç bölü iki Bu doğrunun eğimidir diyoruz. Y eşittir üç bölü iki x eksi bir bölü iki, x'in önündeki çarpan doğrunun eğimidir diyoruz. Bunu da E seçeneğinde görmekteyiz. üç bölü iki. on birinci soruda x artı iki eksi altı, e, x artı ikiye eksi altı eşittir sıfır doğrusunun y eksenini kestiği nokta. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için x'e sıfır değeri veriyoruz. Burada x'e x eşittir sıfır için diyoruz. Ya x eksenini kestiği noktayı bulmak için de e, y'ye sıfır verecektik. Burada x eşittir sıfır için deyince x yerine sıfır yazıyorum. sıfır artı iki y eksi altı eşittir sıfırdan devam edersek iki y eşittir altı. Buradan da y eşittir üç olarak buluruz. Y eşittir üç. üç olan seçeneğe e, y'nin üç, e, x'in sıfır, y'nin üç olduğu nokta sıfıra üç noktası. E, bunu da F seçeneğinde görmekteyiz. on ikinci sorudayız. A noktası dört eksi B virgül yedi eksi B noktası analitik düzlemin ikinci bölgesinde olduğuna göre A noktasının eksenlere uzaklıkları toplamını bulunuz diyor. Analitik düzlemi şöyle çizecek olursak şöyle bir kaba saba bir analitik düzlem oluşturalım. Analitik düzlemin ikinci bölgesi bu bölgedir. Bu bölgede x'i dört eksi b'ymiş. Şurada bir dört eksi b noktası. Burada da yedi eksi b noktası. Kabaca alalım. Yani bu noktanın koordinatları, A noktasının koordinatları dört eksi b'ye yedi eksi b şeklinde verilmiş. Şimdi burada e, x bileşe, yani apsisi, A noktasının apsisi sıfırdan küçüktür, negatiftir. Burada da e, ordinatı da sıfırdan büyüktür, pozitiftir diyoruz. Yani e, ikinci bölgede eksiye artı şeklindedir koordinatların işareti. Öyleyse şunu diyebiliriz. E, A noktasının eksen uzaklıkları toplamı deyince bu şu uzaklık y eksenine olan uzaklık, y eksenine olan uzaklık dört eksi b birimdir. Yalnız bunun mutlak değerce, mutlak değerce dört eksi b birim mesafesindedir. E, bu noktanın x ekseninin uzaklığı da y eksi b birim. Yani şurası y eksi b, şurası da dört eksi b olduğu için yalnız bu negatif. Bunu şey yapmayalım, karıştırmayalım. Yani bunun e, mutlak değerini al. Mesela eksi üç olsaydı bu e, mutlak değer içerisinde eksi üç, eksi üç dediğimiz zaman üç birimdir e, derdik. Yani e, şimdi e, dört eksi b birim, yani x eksen, e, y eksenine uzaklık dört eksi b birim, e, x eksenine uzaklıkta y eksi b birim. Yalnız bunların mutlak değeri diyoruz. E, hatalı sonuç çıkmaması için e, mutlak değeridir diyoruz.
Şimdi dört eksi b'nin mutlak değerden çıkaracağım. dört eksi b'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Mutlak değer işlemi yaparken eğer mutlak değerin içerisi sıfırdan küçükse bu işaret değiştirerek çıkar diyorduk. Yani eksi dört artı b olarak çıkar. Artı yedi eksi b'nin de pozitif olduğunu biliyorum. Pozitifse, yani mutlak değerin içerisi pozitifse aynen çıkar. yedi eksi b diyoruz. Şimdi burada b'ler artı b eksi b birbirini götürür. Eksi dört ile artı yedinin toplamı da e, bu işlemin sonucu üç olarak, x'in eksi dört ile artı yedinin toplamı üç olarak buluruz. on üçüncü sorudayız. on üçüncü soruda A virgül B elemanıdır reel sayılar diyor. Reel sayıların bir elemanıymış A ile B e, ifadeleri. A noktası A kare eksi dokuz virgül on noktası Y, B de sekiz virgül B artı üç noktası da x ekseni üzerinde. Yani bu A noktası y ekseni üzerinde. B noktası da sekiz virgül B artı üç noktası da x ekseni üzerinde olduğuna göre A çarpı B değerini e, bulunuz diyor. A çarpı B değerini bulmamız isteniyor bizden. E, şimdi bu A noktası x ekseni, A noktası y ekseni üzerinde ise e, biz A noktasına şöyle diyelim. A noktası A kare eksi dokuz virgül on noktası. Bu y ekseni üzerinde ise y ekseni üzerinde ise sıfır virgül y şeklindedir. Yani sıfır virgül y şeklindedir. Ee, A kare eksi dokuz, A kare eksi dokuz sıfırdır. A kare eksi dokuz eşittir sıfırdır. Buradan A kare eşittir dokuzdur. A eşittir A eşittir e, karekök dokuz. Her iki tarafın karesini aldığım zaman A eşittir e, mutlak değer üç şeklinde söyleriz. A mutlak değer üç ise e, bizim A'mız ya artı üçtür. A eşittir artı üç veya A eşittir eksi üçtür deriz. Ya artı üçtür ya eksi, eksi üçtür. A kare yani artı üçün karesi de dokuzdur. Dikkat ederseniz eksi üçün karesi de dokuzdur deriz. Şimdi B noktasını e, düşünecek olursak B noktası da B noktası bizim sekiz virgül B artı üç noktası. Bu da e, x ekseni üzerinde ise x ekseni üzerinde ise bu da x'e sıfır, yani x ordinatı var herhangi bir sayı, reel sayı ama e, ordinatı apsisi x, ordinatı sıfırdır. X ekseni üzerindeki bir noktanın. Öyleyse e, burada b artı üçe sıfır diyoruz. B artı üç sıfırdır diyoruz. B artı üç sıfır ise b'yi de eksi üç olarak buluruz. Bizden a çarpı b değerlerini bulunuz diyor. A çarpı b değerlerine a çarpı b, a'yı artı üç alırız birincide.
Artı üç, B de eksi üçtür. Eşittir. Artı üç eksi üç. Bunu e, eksi dokuz olarak buluruz. B'yi eksi üç aldığımız zaman eksi üç, pardon A'yı eksi üç aldığımız zaman ya artı üç ya eksi üçtür dedik. Önce A'yı artı üç aldık. B zaten eksi üçtü. E, A'yı eksi üç aldığımız zaman iki değeri vardı çünkü A'nın alabileceği. Bunu da eksi üç aldığımız zaman bu ikisinin çarpımı da artı dokuzdur. Yani iki tane A çarpı B değeri buluruz diyoruz. on dördüncü sorudayız. Analitik düzlemde A eksi bir virgül dört ve B dört virgül eksi altı olmak üzere A B doğru parçasını A C bölü B C eşittir iki bölü üç oranında içten bölen C noktasının koordinatlarının çarpımını bulunuz diyor. Söylenenleri şöyle sayı doğrusu üzerinde gösterecek olursak A noktası e, şurada A noktasına eksi bire eksi bir virgül dört olduğu verilmiş. E, B noktası içinde B noktası içinde şuraya B noktası diyelim. B noktası içinde verilenler dört virgül eksi altı. B noktası da bu. Ee, şurada bir C noktamız var bizim. C noktasının koordinatları soruluyor bize. Boş bırakalım. C noktasının koordinatları soruluyor bize. Yalnız e, A C bölü B C'nin A C bölü B C'nin iki bölü üç olarak verilmiş. Herkes karşısındakinin K katına eşittir dersek buradan A C'nin A C'nin iki K, B C'nin de B C'nin de üç K olduğunu e, söyleriz. Yani şuraya iki K mesafesi, şu mesafede üç K mesafesidir deriz. E, şimdi toplamda beş K. E, dörtten eksi biri çıktığımızda, yani bu aradaki mesafe ne kadardır diye düşünecek olursak büyükten küçüğü çıkarıyoruz. E, dörtten eksi biri çıktığım zaman eşittir. E, ise diyelim dört artı bir olur. O da eşittir beş birim. E, yani şunu diyebiliriz ki bu beş birim beş K'ye eşittir. beş K'ye eşit. Bu beş birim beş K'ye eşitse burada K'yi bir birim olarak buluruz. K bir birim. Şimdi K bir birimse iki K iki K eşittir iki birimdir deriz. iki K iki, iki birimse eksi birin üzerine iki ekleyelim. Şurada e, eksi birin üzerine iki ekliyor, iki ekliyoruz. Yani şuradaki şu o, apsisi bulmak için iki K birimin iki birim olduğunu görüyoruz. Eksi bir üzerine iki eklediğimiz zaman eşittir bir birim olarak e, burayı buluruz. Bunu farklı bir kalemle bir birimi buraya yazıyorum. Bir birim olarak C'nin apsisini bulduk. Şimdi <clears throat> Y'de, Y mesafesine bakalım. Eksi altıdan e, Eksi altıdan eksi dördü çıkalım. Eksi altı, eksi dört diyorum aradaki mesafeyi bulmak için. Ee, bu, bu, bu da beş K'ye eşit. Eksi altı, eksi, eksi dört. Eksi on beş K'dir. Eksi on beş K'ye eşit. Buradan da K'yi e, eksi iki olarak buluruz. K'yi eksi iki olarak bulur, bulduysak eğer e, Y, Y'yi bulacağız. iki K, iki K de eksi dörttür. iki K eksi dörttür. iki K eksi dört ise biz dördün üzerine eksi dört ekleyeceğiz. Yani e, bu iki K'lik birimin eksi dört olduğunu bulduk. Y ordinatı, şuradaki ordinatı arıyoruz. Bu dördün üzerine eksi dört ekleyeceğiz. dört artı eksi dörtten dört artı eksi dörtten burayı sıfır olarak buluruz. Yani C'nin ordinatını sıfır olarak bulduk. Bizden x çarpı y isteniyordu. Şurada yazalım. X çarpı y. Yani C, C'nin koordinatlar çarpımı, koordinatlarının çarpımı. X'i bir olarak bulduk. Y'yi de sıfır olarak bulduysak bu ikisinin çarpımı sıfırdır deriz. Bu sayfadaki son sorumuz on beşinci sorudayız. Analitik düzlemde köşelerinin koordinatları A altı virgül eksi altı, B x virgül y, C eksi bir virgül bir ve D üç virgül eksi iki olan A B C D paralel kenarı veriliyor. Buna göre x çarpı y değerini bulunuz diyor. Biz paralel kenarımızı hemen çizelim şuraya. Onun verdiklerini de soruda verilenleri de yerleştirelim. A noktası, A köşesi altı virgül eksi altı. B köşesi x virgül y. C köşesi eksi bir virgül bir ve D köşesi üç virgül eksi iki olarak verilmiş. E, dikkat ederseniz şuraya şuna x bir y bir, şuraya x iki y iki, şuraya x üç y üç, şuraya da x dört y dört deriz. x dört y dört şeklinde adlandırırız bunları. Ee, şimdi paralel kenarda şöyle bir kural var. Şu köşegenleri de çizelim. Karşılıklı. Karşılıklı köşelerdeki e, koordinatların toplamı, apsislerin toplamı diğer köşedeki apsislerin toplamına eşittir. Ordinatların toplamı da diğer köşe, e, karşılıklı köşelerdeki ordinatların toplamı eşittir. Yani şu şekilde diyebiliyoruz bunu. x bir ile x iki, x üçün toplamı, yani x bir ile x üçün karşılıklı köşelerdeki apsislerin toplamı yine karşıdaki köşele, karşılıklı köşelerdeki apsislerin toplamına eşittir. Yani x iki ile x dördün toplamına eşittir diyoruz. Buradan x bir ile x üçün, x iki ile x dört. x bir, x üç bunları değerlerini yazalım. altı ile x üçü eksi bir olarak biliyoruz. altı ile eksi birin toplamı.
Eşittir diyorum. X ikiye biz x de, x de verilmiş. X artı x dördü de üç olarak vermiş. Buradan altı artı eksi bir beştir. beş eşittir x artı üçten. X'i yalnız bıraktığımızda x'i iki olarak buluruz. X'i iki olarak bulduk. Şimdi e, ordinatların toplamına bakalım. Y bir ile y bir artı y üç eşittir y iki artı y dört diyorum. Şöyle yukarıya alalım biraz. Y birin eksi altı olduğunu, y üçün artı bir olduğunu şurada eşittir. Y, y ikinin y olarak verilmiş. Y dördü de eksi iki olduğunu biliyoruz. Bunları yazdık. Alt, eksi altı artı bir eksi beştir. Eşittir. Burası da y eksi ikidir. Y'yi yalnız bıraktığımızda eksi iki bu tarafa artı olarak geçer. Y'yi de eksi üç olarak buluruz. Bizden istenen x çarpı y idi. X çarpı y. X'i iki olarak bulmuştuk. Y'yi de eksi üç olarak bulduk. Bu ikisinin çarpımı eksi altıdır diyoruz. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı ve videomu arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz hemen abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.